Merhaba sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. E, bu beşinci videomda sizlere e, küçük dostum Fox'la beraber e, evimizle ilgili arkadaşlar, evlerimizle ilgili bazı e, pratik bilgiler vereceğim. Malum kış geldi, e, kombilerimiz yanıyor e, ama bazı insanlarda ben görüyorum, duyuyorum. E, bu sorunu ben de yaşadım hatta. E, işte şu kadar derecede yakıyorum ama ev ısınmıyor, peteği elliyorum, işte e, yeteri kadar sıcak değil. Yan, yanan dereceye göre nazaran o kadar sıcak değil falan. Böyle sorunlar var arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu yaşadım ve e, bu sorunla ilgili ben bazı videolar izledim, denk geldi. E, gerçekten çok faydalı oldu benim için. Ben çevremdeki insanlara da bununla ilgili e, yani yardımcı olmaya çalışıyorum. Mesela annemin babamın evine, biz aynı apartmanda oturuyoruz. E, onlarla ilgili arkadaşlar, e, o konuyla ilgili annemlerde de mesela o işlemi uyguladım. Kendi evimde de uyguladım. E, kombinin e, orada bir e, operasyon yapılması gerekiyor. Küçük bir operasyon ve peteklerde aynı şekilde. Ondan sonra arkadaşlar hem e, düzgün şekilde ısınmaya başlıyorsunuz. Petekler yeteri kadar ısınıyor. E, bu arada tabii faturadan tasarruf ediyorsunuz. Çünkü ısınmadığı için dereceler açılıyor. Ondan sonra tabii faturalar bu arada tabii fazla geliyor doğal olarak. İşte bununla ilgili arkadaşlar bu işlemi uygularsanız bunlara çözüm oluyor. Gerçekten ben bunu uyguladım ve şu an faydasını görüyorum. Şimdi ben tabii burada videomuz burada devam etmeyecek. Ben peteğin bir tanesinin yanında ve kombinin orada sizlere bununla ilgili bazı pratik bilgiler vereceğim. Onları uygularsanız çok faydasını göreceksiniz. İsterseniz videomuza geçelim. Evet sevgili dostlar. Şimdi e, peteklerimizin arkadaşlar böyle yanında, sağında veya solunda e, bu şekilde bir e, bölüm var. Buradan e, peteklerimizin arkadaşlar içinde bulunan havayı alabiliyoruz. Çünkü bazı petekler hava yaptığı için sevgili dostlar e, yeteri kadar ısınmıyorlar. E, kombine kadar yüksekte de yansa petekler maalesef ısınmıyor. Çünkü peteklerin içinde e, belli bir süre e, durduğu için, çünkü yazın malum yakmıyoruz, hava oluşabiliyor. E, bu havayı almak için de bakın arkadaşlar şu gördüğünüz bu kısımdan bakın şurada bir onun bir vida var orada. Bu peteklerde bunun için bir anahtar da var mesela. Benim bir anahtarım var, böyle küçük bir anahtar. Ee, bu şey ding dong saatlerin kurulması için gereken bir anahtarı var mesela. Ee, aynı onun gibi bir anahtarı var. Ya da böyle arkadaşlar bir ince tornavida ya da kontrol kalemiyle e, bu bölümden e, sola çevirerek o vidalı bölümümüz kontrol kaleminizi ya da tornavidanızı takıp sola yavaş yavaş çevirdiğinizde arkadaşlar buradan önce bir e, ufak bir tıslama şeklinde hava gelecek. Hava sesi duyacaksınız. Sonra arkadaşlar bir müddet sonra tabi bunu yavaş yavaş çevireceksiniz sola doğru. Birden çevirmeyeceksiniz. Çünkü peteğin içinde malum su var. Ee, Arkadaşlar hava gelecek. O hava bitince buradan e, kirli su da akabilir. Kirli su akarsa arkadaşlar çok az akacak zaten, siyah bir su. E, berrak su akana kadar arkadaşlar normal bildiğimiz e, çeşmeden akan su gibi bir su akacak. E, o su akana kadar arkadaşlar burayı böyle çevirip bir şekilde tutuyorsunuz. O su gelince arkadaşlar sıkıyorsunuz, tekrar sağa çevirip peteğin havasını almış oluyorsunuz. Bunu bütün peteklerde uygularsanız peteklerinizin havasını almış olacaksınız ve e, kış aylarında kombiyi yaktığınızda daha iyi bir şekilde ısınacaksınız. Randıman alacaksınız bütün peteklerinizden ve kombinizden. Sevgili dostlar, burası e, kombinin hemen altında bulunan kısım. Sevgili dostlar, bu işlemi yapmak için öncelikle e, kombi tabii kapalı olacak. E, kombinin şalterini de kaparsanız iyi olur her ihtimale karşı. Sonra arkadaşlar e, şöyle diyeyim ben size. E, şu iki vanayı kapayacaksınız. Şimdi ben kapamıyorum kombim yandığı için. Şunu şöyle çevirdiğinizde bunlar şöyle değil de bu şekilde olacak. Bu da aynı şekilde. Bu tesisattan gelen su e, hortumu, su borusu. Ondan sonra burası da kombiden gelen. Ya böyle geliyor, çıkıyor, peteklere gidiyor. Bu şekilde bir e, işleyiş var. Arkadaşlar bunlar ikisini kapatıyorsunuz. Dediğim gibi şalteri kapatıyorsunuz. Bakın şurada gördüğünüz, şurada var, burada var. İki tane arkadaşlar e, civata var. E, yani hangisinden başlarsanız fark etmez. Dediğim gibi e, mesela şundan başladınız. Zannedersem ya bunu kaçtı bilmiyorum. on üç on dört mü öyle bir şeydi. Bu da on altı on yedi anahtar olabilir. Açık ağızlı anahtarla ya da kurbağacıkla evinizde hangisi mevcutsa arkadaşlar bunu böyle e, yavaşça arkadaşlar malum sola doğru çeviriyorsunuz. Bir de elinizde bununla ilgili eski bir havlu, bez türü bir şey olursa e, iyi olur. Çünkü buradan bir miktar su geliyor sevgili dostlar. Çok böyle tazikli gelmiyor ama belli miktar su akıyor. Yani yere de yayarsanız e, iyi olur. Elinizde de olsa iyi olur. Burayı kapatırsınız. Hem de o elinizdeki bir suyu emer, yerler ıslanmaz. Arkadaşlar bunu sola doğru çevirdiniz. Bu her iki şey için de aynı. Ee, çevirdiğinizde bunun içinde arkadaşlar tabii bir miktar kirli su olacak. Bunun içinde arkadaşlar parmağınızı soktuğunuzda e, böyle süzgeç filtre var. Telden, böyle metalden süzgeç filtre var. E, onu alıyorsunuz arkadaşlar. O bir miktar tıkanmış olabiliyor. Bazıları bayağı bir tıkanmış oluyor. Tabii bulunduğunuz şehirdeki suyun kirecine göre, e, kirlilik miktarına göre.
Biraz tabii tıkanabiliyor. Normalde peteklerden gelen şu kısımda olan süzgeçte biraz daha tıkanıklık olabiliyor. Daha siyah olabiliyor veya kum da tıkayabiliyor. Arkadaşlar bu süzgeci alıyorsunuz. Musluğun altında böyle hafifçe elinizde temizliyorsunuz. Varsa eski kullanmadığınız bir diş fırçası olabilir. Onunla da temizlerseniz o iyi olur. Arkadaşlar ondan sonra bu civatayı gene buraya takıp sağa doğru çeviriyorsunuz anahtar yardımıyla. Bu işlem bitiyor. Aynı şeyi bu kısma da uyguluyorsunuz. E, bu yani şeyden, ana tesisattan gelen e, boruda e, biraz daha su fazla oluyor sevgili dostlar. Buradan biraz daha fazla su gelebiliyor. Onun bilgisi olsun, bilginiz olsun. E, ona da aynı işlemi uyguluyorsunuz sevgili dostlar. Bunda da süzgeç tel filtre var. Onu da alıyorsunuz. Musluğun altına temizliyorsunuz. Ondan sonra filtreyi takıp bunu gene çevirerek kapatıyorsunuz. Sıkıca kapatıyorsunuz. Sonra bu vanaları şu pozisyondan gene bu gördüğünüz şu dikey pozisyona borularla paralel olacak şekilde getiriyorsunuz. Tabii ki malum şalterinizi açıp ondan sonra kombinizi çalıştırıyorsunuz. Yalnız tabii arkadaşlar dedim ya, elli bir su akıyor, su geliyor tesisattan, biraz su geldiği için tabii burada su eksilmiş oluyor, kombideki su, tesisattaki su. O yüzden arkadaşlar bunu da tabii biliyorsunuz bir nokta beş bardır ideali e, kombideki su miktarının. Onu da tabii arkadaşlar e, kombinin altında bulunan e, öyle küçük su şeyiyle e, nasıl diyeyim, e, böyle bir su vanası gibi bir şey var. Küçük bir şey. Sola doğru da çevirdiğinizde biliyorsunuz çeşme gibi kombiye su doluyor. Ondan biraz dolduruyorsunuz bir nokta beş bar olacak şekilde. Ondan sonra suyu kapatıyorsunuz. Dediğim gibi sonra kombinizi çalıştırabilirsiniz. Daha sonra gördüğünüzde kombinizin petekleri daha iyi ısınacak. E, doğalgazdan bu sayede e, biraz daha tasarruf edeceksiniz sevgili dostlar. Daha iyi ısınacaksınız. Bu işlemi mutlaka uygulayın ve e, çevrenizdeki dostlarınıza, sevdiklerinize de önerirseniz, e, hatta mümkünse gidip evlerinde yardımcı olabilirsiniz yapamayanlar, uygulamaya, uygulayamayanlar için. E, tabii ki güzel olur. E, makbule geçer. E, böyle sevgili dostlar, bunu sizinle paylaşmak istedim. Ben uyguladım kendi evimde. Faydasını görüyorum. Sizler de uygularsanız faydasını göreceksiniz. Ee, bu videomuzda bu kadar sevgili dostlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.